Şimdi erkekler çok utanmaz oldular. Ben Parineetii tek başına göndermem. Eğer gerekirse evde oturur.
Onu ben de bırakabilirdim ama dükkanı açacağım. 9 oldu.
Saat 9 Pari. Ne yapıyorsun bayım? Hala hazırlanmadın mı? Bugünün önemli olduğunu bilmiyor musun?
Bugün dostluk günü mü?
<laughs> Bize her gün dostluk günü. Ama bugün daha özel bir gün. Sonuçlarımız açıklanacak. Uğurlu şalın nerede?
Simar istedi, ona verdim. Ne yapıyorsun?
Simon... Niye onu Simon'a verdin? Ben şunu bir alayım. Al, al.
Dur. Ne yapıyorsun? Ona verdim.
Bu senin şalın.
Ama o benim elbiseme tam uymuştu.
Aa, sen böyle de güzelsin. Bu da çok güzel oldu. <laughs> Hadi.
Bekle Neeti. Önce bir Vikram gelsin de. Biliyorsun ki Vikram gelmeden Parineetii dışarı çıkamaz.
Hadi sizi ben bırakayım.
Baba sen...
Dikkat et abi.
Baba, sen bırakamazsın.
Evet.
Yoksa ayağın kötüleşecek.
Evet amca, endişelenme. O yalnız değil, ben varım.
Yaşından büyük davranma, kızlar tek başına dışarı çıkamaz.
Öyle mi? Ama sen her perşembe tek başına kuaföre gidiyorsun.
O...
Müsaade et amca. Hiç endişelenme, ben varım. Onu Vikram'dan iyi korurum. Amca, amca lütfen izin ver, olur mu? Ne diyeceğim? Vikram geldiği zaman onu gönderirsin ve o da bizi almaya gelir. Olur mu? Hadi izin ver lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Ayrıca bugün okulun son günü.
Peki tamam, gidin.
<laughs> Sen harikasın amca.
Ama bir şeyi unutma. Direkt okula gidin. Etrafa bakmayın.
Aa, evet amca, merak etme. Motor kullanırken bile etrafa bakmıyorum. <laughs>
Neeti?
Affedersin. Biz gidelim.
Delirdin mi? Neden babamın önünde böyle konuştun ki?
Yanlış bir şey söylemedim. Zaten çok geç kaldık.
Neeti yavaşla.
Hadi çabuk ol. Sana bir şey göstereceğim.
Merhaba. <laughs> Neeti, babama neden öyle söyledin?
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Ha?
İşte benim nanom.
Aa!
<laughs>
Ay, bunu yeni mi aldın?
Evet, senin için aldım. Böylece birlikte gidip gelebiliriz. <laughs> Tamam, dinle. Şimdi bunu tak ve sıkıca tutun, olur mu canım?
Bir dakika. Abimi sen göndermiş olabilir misin? Tek gidebilmek için. Yoksa abim okul zamanı geç kalmaz.
Şüpheleniyor musun?
Öyle değil Neeti ama...
Aslında haklısın. Ama senin abin bunu görse kesin delirir. Olan aklı da komple gider.
Hey, abim hakkında böyle şeyler konuşma. Ama söyle bana, onu nereye yolladın?
<laughs> Endişelenme. Onu beynine ihtiyaç duyamayacağı bir yere yolladım. Sadece kaslarına ihtiyacı olacak.
Sen, bunlar da ne?
Niti bana bu kutuları getirmemi söyledi.
Tamam, gel.
Tarun bugün elektrik faturasını öde. Yoksa kesecekler.
Tamam anne, hallederim.
Merhaba teyze. Size de merhaba.
Hey, Vikram oğlum sen neden bu kadar ağır taşıdın?
Merhaba oğlum. Otursana.
Otur da sana su getireyim. Bu Niti yok mu? Kutular ağır dedim. Onları buraya teslim etmeleri için birkaç adama sorabilirdi değil mi? Ama yok. Asla dediğimi yapmaz. Beni hiç dinlemiyor. Al iç şu suyu.
Hayır teyze, sorun değil. Bu bahaneyle spor yaptım ve ben Niti'nin isteğini geri çevirmem.
Evet, onu nasıl geri çevireceksin ki? Gönül işi. Sonuçta sen temiz kalplisin.
Tamam, şimdi saçmalamayı bırak ve kutuları taşımama yardım et. Yoksa gidip Niti'ye işe yaramaz olduğunu söylerim.
Hey, hayır abi.
Ne oldu abla? Kiminle konuşuyordun?
Vikram'la. Niti'den eşya istedim, o da Vikram'la taşıtmış. Bu kızla ne yapacağım ben?
Niti yavaşla.
Hey, açık havada nefes al Pari. İlk defa böyle dışarı çıktım.
Niti, hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Yavaş ol.
Oo, çok iyi.
Yavaşla Niti, hayır.
Harika.
Oh. Sağ ol.
Tamam, bu hızla gideceğiz. Yavaş yavaş.
Tamam. Aa, Niti. Hayır hayır hayır, lütfen dur.
Ne kadar da korkuyorsun aptal kız.
Şuna bak. Bunu neden yapıyorsun? Ya düşersek ne olacak?
Ne düşmesi? Ben deneyimli bir şoförüm. Korkma.
Ah! Ah! Zincirim! Ah! Ah, dur. Niti o babamın hediye ettiği kolyeyi aldı.
Ne oldu?
Ne yapacağım şimdi ben?
Ne? Hadi sen ağlama. Ben gidip alacağım.
Hey acele et, hızlı hızlı. Hey çekil yoldan.
Çekil.
Çekil.
Niti!
Abi.
Niti, bırak gitsinler.
Ah, çekil. Kimsin sen?
Önemli değil. Neden ağlıyorsun? Senin gibi güzel kızlara ağlamak hiç yakışmıyor.
Uzak dur, dokunma sakın. Sakın dokunma.
En azından söyle, ne oldu?
Ben iyiyim.
Öyle mi? Ama iyi görünmüyorsun. Yaşlarını sil. Al. Al diyorum sana. Ha? Ha? Görüşürüz. Yakında. Bu arada adın neydi? Adın?
Pari.
Güzel isim.
Pari, bak kolyeni kurtardım. Gereksiz yere üzüldün. Al. Ayrıca bir şey unutma. Ben seninle olduğum sürece kimse senden bir şey çalamaz ya da kimse zarar veremez. Bu arada o adam kimdi? Sana bir şey diyordu.
Al. Al diyorum sana.
Hadi Pari, geç kaldık.
Hey Neeti, sınavı geçtim.
Tebrik ederim.
İyi bir işe gireceğim.
Niti, yavaş ol.
Çok sevindim.
Evet.
Çabuk, Niti, anlat hadi.
Başarısız oldum. Artık evlenemeyeceğim. Beni dinle.
Geçtim hem de ikinci
Sana söylemiştim.
Mi? Evet. Tebrik ederim. Çok sevindim.
Tebrik ederim Şalu.
Siz de gidip sonuçlara bakın.
Evet. Sen bekle, biz hemen geleceğiz.
Hadi gel. Tamam.
Çekilin, çekilin. Pari, şuraya bak.
Niti, bak geçmişim.
Vay canına. Tebrik ediyorum. Geçeceğini biliyordum zaten.
Hadi canım.
Ama benim adım nerede?
Neden alta bakıyorsun? Üste baksana.
Ben senin gibi zirvelere çıkamam. Sınav kağıdına ne yazdığımı bile hatırlamıyorum.
Niti, şuna bak. Ekonomide birincisin, baksana.
Yalan söyleme.
Ey baksana. Niti Culeca.
Ne? Ben geçtim mi? Birinci miyim? <laughs> Harika! <laughs> Bu bir mucize. Pari, Şalu, Ekonomide birinci olmuşum.
Ne oldu
99 almışım. İnanamıyorum.
<laughs> Peki ya sen?
Ben de geçtim.
Elbette sınavı geçti. Ama şunu biliyor musun? Proje yazdıklarım var ya, tam bir saçmalıktı. Sınavı geçebilmek için Tanrı'ya çok dua ettim. Ve bakın geçtim, inanamıyorum. Ama eminim bu işte bir hata var. Notlarımı başkasıyla değiştirmiş olmalılar. Zavallı kız benim notlarımı almış olmalı. Gerçekten çok üzücü bir durum bu.
Sence kiminle değiştirdiler?
<laughs> Deli mi bu? Ben nereden
Ona söylemedin mi?
Hadi geç kalıyoruz.
Neyi
Ama Pari, o zaman ben söyleyeceğim. Şimdi notlarının değiştirildiğini düşündüğün o zavallı kız kim biliyor musun? O kişi bizim Pari. Ne? Evet, Pari'ydi.
Şalu?
Konuşmama izin ver. Biliyor musun? Bütün gece sabahlayıp hazırladığı proje seni birinci yaptı.
Yapma Şalu, bunu
Bırak da cümlemi bitireyim. Sen birinci olmadın. Pari birinci oldu. Hatırlıyor musun? Benden proje göndermemi istemiştin.
Şalu, Bir iyilik istiyorum.
Hı?
Benim dosyamı da göndersene.
Neden?
Projem çöp gibi ve onu göndermekten çok utanıyorum.
Ama sen...
Lütfen, lütfen, lütfen. Ben kaçtım.
Neeti. Aptal kız.
Şalu, sen git, ben hallederim.
Evet. Söz mü?
Söz.
Pekala, geç kaldım zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.